Ha geldi bak direkt.
Anladı biliyor musun?
Ses duyunca direkt manyak.
Önce bir yakın at.
Yakına at, yakına yakına.
Oha iki tane oldu lan.
Ha. Gelin lan şerefsizler.
Bak alıp gidiyor.
Gel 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 gel.
Ha yiyip yi- o şimdi yiyecek, geri dönecek.
Acele atma lan. Nasıl?
Ya bu tarafa doğru yesene.
Gel bir denem. Piş, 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 piş.
<laughs> Avuçtan alır mı acaba?
Ah. Ah. Alır alıyorlar. Yer fıstığı olsa. Gel şerefsiz. Al.
Aa, ben de ben de.
Hayır. Çekim yok. Çek kamera mı alırsın?
Dur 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 dur.
Ah.
Dur. Ha.
Gel lan şerefsiz.
Ya kuyruğa bak lan, nasıl bir kuyruk lan.
Lan çok kibarlar lan.
<laughs> Süper.
Nasıl alıyor lan? Ben bakayım dur.
Çok kibarlar, kedi gibi.
Lan ben geldim kaçtı şerefsiz.
Doydular herhalde.
Gelir gelir o. Gel yavru ceylan. Tırsma gel.
<laughs>
Çok güzeller ya. Var mı?
Lan fare bundan niye iğrenç duruyor? Halbuki aynılar.
<laughs> Ya bak şimdi yaklaşıma bak.
Ay Met. <laughs> Ya Metin güzelim hayvanı fareyle.
<laughs> Var mı lan? Harbi aynı. Gel bir denem al. Bak ne kadar kibar ya. Ay çok sevimli ya. Bak bir de o kadar ürkek ki.
Bir arkadan hareket yaptı o öteki.
Tırstırdı değil mi? Bak geliyor geliyor. Çok sevimli ya.
Bunu buraya bırakalım, dökelim hepsini yesinler.
Dur dur gelecek buraya.
Şişmanlar. Çatlasınlar anasını.
Yavru ceylan al. Pişt. Ha. Ha bir de bundan.
Bunun bu kadar midesi var mı ya?
Bak ne kadar kibar oluyor ya. Elime hiç zarar vermiyor biliyor musun?
Evet kesinlikle.
Tıkır tıkır.
Ah. Ah.
Öteki nereye gitti o doydu herhalde.
<laughs> Çok komikler ya.
İki tane aldı bak.
Yesin yesin ye. Gel. Gel yavru ceylan gel. Gel bir tanem gel. Gel.
O hala onu şey yap.
Fare kırması gel.
Bir tane at şuna da ona, ona kıskanıyor.
Kıskandı.
Aa elden yiyor lan.
Hepsini aldı. Üçünü de aldı.
Gel gel gel. Bak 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 bak. Ay şu gelişe bak, gelişi biraz iğrenç yalnız.
Evet şey sinsi sinsi geliyor değil mi?
Sürüngen gibi. Ah.
Al hadi al.
Tıkır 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 seslere bak. En sonuncusunu atıyor mu lan? Versene biraz daha.
Ah. Pişt pişt. Gel.
Ha bende daha çok lan şerefsiz bana gel. Elini avucumun gözüne.
Benim artık elimde kokusu var ondan. <laughs> O kaşınmayı yapmasan daha iyi olacaktı be. Pireli.
<laughs> Duruşa bak. Hep aynı duruş ha.
Hep hep.
Yani o açı falan aynı yani, vücudun açısı.
Gel.
Öbürü doydu herhalde.
Öbürü doydu gitti ya şerefsiz. Bu doymuyor. Obez.
Oha ne ara aldı lan? Görmedim alışını ha.
Hı?
Çok kibar oluyor ya. Hastası oldum ben. Bir tane beslem. Ayaklar falan harbiden bir acayip ama baksana.
Bunlar besleniyor ha.
Ayaklar yaratık gibi.
Gel öbürü de orada.
Nerede öbürü?
<laughs> Bak şurada.
O orada götürüyor. O stok yaptı lan herhalde oraya götürdü.
Ha üç tane aldı ya onları yiyor
O üç tane. Üç tane.
Üç tane mi aldı?
hala.
Üç tane aldı elinden.
Ha. Bak bu da fazla almış bu sefer.
Ne ara aldı lan? Nasıl aldı?
Ellerinin içinde böyle avuçta tutuyor bak şurada. Şuradan bir tane bir tane.
Tek tek yiyor.
Bak geliyor şimdi bak bak bitti. Bitti geliyor şimdi gene.
Ama su da lazım şimdi.
Arkadaşlarınız var mı? Onları da çağırın lan. Keratalar.
<laughs>
Yemek bol.
Ne kadar şey ama ürkek ya.
Buna bira içirsek ne olur lan?
Niye yani bu kadar ürkek anlamadım.
Çok ürkek ama gene de gelip böyle alması.
Allah Allah. Oğlum ben alışını hissetmiyorum lan.
Abi çok kibar alıyorlar ya.
Ağzını aldım.
Sen de biraz hissizmişsin Metin.
Ağzıyla alıyor.
Alıyor işte hayvanları resmen gözünün önünde.
Havada
<laughs>
Vurdum.
Atma hayvana ya, gözüne gözüne gelir.
Hayır nasıl? Kaçmıyor mesela.
Gözü de bayağı büyük ha. Hiç kapakçık yok lan. Var mı?
Hiç kapatmıyor gözü, kırpmıyor harbiden. Şu an bizi kesiyor o gözle, biliyor musun? Göz bizde.
Bir taraftan yiyor bak.
Bu gelmişken ben bunu böyle tutsam ne yapar acaba?
Bir hareket yaparsan
Ne yapar?
cırmalar.
Tırnakları bence ağaca tırmanabildiğine göre bayağı tırnak var.
Bayağı tırmalar.
Baba bak bak.
Birbirinden de tırsıyor bunlar farkındaysan.
Bunlar düşman bence, var bir şey aralarında husumet. Aynı kızı <laughs> seviyorlarmış.
Ya şunları dök şuraya. Hepsini yesinler.
Kesinler ya. Sevdim ben bunları. Şşt, lan.
Ya verin işte elinizde, niye vermiyorsunuz?
O tarafa dök. İnsanlar şimdi buraya gelecekler.
Şşt.
Damın yapıyor.
Kediyle büdü.